Tekirdağ'da lise öğrencileri ve öğretmenler asrın felaketi olarak nitelenen 6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenenler için battaniye ve kışlık kıyafet üretiyor. Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrenci ile öğretmenlerinin deprem bölgesindeki afetzedeler için hazırladığı ürünler AFAD koordinasyonunda yerine ulaştırılıyor. Okul Müdürü Nesrin Erdinç Demirci, ülkede yaşanan deprem felaketinden dolayı derin üzüntü içerisinde olduklarını söyledi.
Milli Eğitim Müdürlüklerimiz okullarımızın deprem bölgesine yapabilecekleri yardımlarla ilgili planlamalar yaptılar. Biz de okulumuzdaki öğretmen ve öğrencilerimizle birlikte elimizden geldiğince çalışmalara katıldık. Okulumuzda Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde tüm öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizle birlikte deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermek, yaralarını sarmak, onlarla birlik olmak için okulumuz Moda Tasarım Teknolojileri atölyelerinde kışlık kıyafet, bere, battaniye üretimi yaparak afet bölgesine gönderdik.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Yaşanan depremden dolayı çok üzgünüz. Okulumuz olarak biz de katkı sağlamak amaçlı bir işe kalkıştık. Sweatshirt yaptık, eşofman yaptık, bere yaptık. Onları yolladık deprem bölgesine. Güzel bir duygu. Çok, bilmiyorum, duygulu. Faydalı olabilmek çok güzel bence.